Tarihsel gerçekler her zaman tarihi yazanların elinde o dönemin hükümdarlarının istedikleri biçimde şekillenmiştir. Gerçeği yazan kişiler de bu yüzden o dönemin otoritelerinden kendilerini ve yazdıklarını gizlemek zorunda kalmışlar. Hakikat dediğimiz şeyin farklı yorumlanması ve geçmişte bilgelerin hakikati gizlemek zorunda kalmaları gerçek bilgiye ulaşmak için neyi referans almalıyız?
Eğer kişi bilge birisi değilse zaten referans alacak bir şey yok ki. Eğer ben gerçeği arıyorsam ama gerçeğin ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yoksa ve bana bunu gösterecek birisi de yoksa, gösterecek birisini bulduysam da hala keşfedemediysem referans alabileceğim bir şey yok.
Hakikati arayan biri elindeki kaynağın doğru olup olmadığını nasıl anlayabilir?
Edinene kadar gerçeği anlayamaz. Hayatımız zaten bir rüya gibi. Neyin gerçek olup olmadığını biz hayatımızda bile anlayabilmiş değiliz. Doğuyoruz, yaşıyoruz, bin bir olay geçiriyoruz, sonra da ölüyoruz. Elde ne var? Hiçbir şey. Kişi hayatının gerçek olup olmadığını bile değerlendirecek kapasitede değil.
O zaman hakikati arayan birinin hiç şansı yok mu?
Şansı var ama bulana kadar gerçeği buldum diyemez. Referans noktası bulana kadar yok. Maneviyat çalışırken ne diyoruz? Hep bir kalpteki noktayla başlıyoruz diyoruz. Yani kişide bir ilham olması lazım. Bir arzu olması lazım. Hayatın manasına yönelik bir içinde sorgu, sual, içini rahat bırakmayan, yani kendisini rahat ettirmeyen bir sorgu sual içerisine düşmüş olması lazım kişinin. Akabinde samimi bir arayışa girebilir. Samimi bir arayışa girdikten sonra kişi eğer bir metod bulduysa yapabileceği tek şey kalbinin rahat edip etmemesine bakmak. Çalışma içine sindiyse orada çalışıyor zaten. Ama gerçek o mu, o değil mi daha belli değil. Çünkü gerçeği keşfetmeden bilemez kişi. O yüzden tek referans noktası sorularına cevap buluyor mu? Hayatıyla ilgili sorduğu sorulara tatmin edici cevaplar alıyor mu? Ve bu cevaplar içine siniyorsa ve çalışmaya karar verdiyse o zaman o kişi için o doğru bir çalışma.